Çelik çelik. Su var süper ya.
10 numara. Bu su adamın böbrekte ne taş doğur ne bir şey var. Hep döküyor.
Vallahi buz gibi. Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra 2 yıldır buraya gelmiyorduk. Turan kardeşimle beraber görmüş olduğunuz gibi çadırlar yine kurulmuş. Alanya'nın yerli insanları burada
Ortam 10 numara.
2-3 aylık kamp yapıyorlar arkadaşlar. Kardeşim buranın asıl ismi neydi? Eğrigöl müydü?
Yeri gel öbür taraf abi. Buraya Sultan Muharı diyorlar.
Ha, Sultan Muharı. Egeciğim ama mükemmel bir havası var.
Burası Sultan Muharı diyor.
Gece resmen dondum diyebilirim.
Havası, suyu.
Bayağı da bir üşüdük. Ege sen nasıldı?
Aynen Antalya'da 50 dereceden kaçarken
Havası sert.
Kemik gibi yapıyor adam.
Vallahi var ya felaket diyorum sana. Ege'yi göstermek istiyorum şöyle arkadaşlar. Egeciğim şöyle
Sivitle duruyoruz ya.
Antalya'nın 50 derece sıcağından kaçtık.
İnce sivit de değil, kalın sivit.
Ve görmüş olduğunuz gibi
Abi böyle çoraplar moraplar çekildi.
Benim oğlan
ama harika bir ortam arkadaşlar.
da öyle. Yemin takip ediyor diyorlar.
Şu su
Böyle balığı
size inanılmaz diyorum.
atacak mı? Yine bir şey yapalım.
Oo. Vallahi var ya çelik ya.
Büyük şey yapmaz ya. Büyük beni sevmeli.
Arkadaşlar buraya insanlar yiyeceğini içeceğini koyuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buz gibi buz buz. Resmen buz. Havası da inanılmaz güzel. Kaç gün buradayız?
Büyük ihtimal 2-3 gün buradayız büyük ihtimal.
Hadi bakalım o zaman.
Bize rast gelsin, iyi gezmeler.
Tabii bakalım. Dayı beni arılara götüreceksin değil mi?
Ne?
Arılara.
Ağustos 15'inde 20'sine doğru.
Şu an bir gezemez miyiz öyle?
Arıların yanına götür beni diyor.
Ha.
Arılara, arılara.
İyi burada arılar.
İşte gidelim bir.
Önlük var abi içeride.
Beraber.
Giyin. Uzaylı gibi devam edin.
Araya iyi oturuyorlar ya.
3 gündür şeker, hemen akşamla şeker verelim seni.
Tamam valla. Akşam mı?
Kendine.
Gidelim beraber.
İçine girmez de dışında varım.
Oba başı o. Dayım obanın başı.
Kamerasından nasıl? Ne bileyim ben.
Çayımız tavşan kanı.
Akşam 5-6 kişi birikti. Arabaya bindiler.
Görüyorsun.
İşte sağa git sola git duvar yapıldı duvar aradı sağda yol solda yol. 5-6 kişi birikti öne gidelim bulamazlar da filan gidiyorlar. Ulan gittilerdi. Ben de şöyle hotel şapkalı, kırmızı kravatlı, takım elbiseli, körüklü çizmeli bir adam sanayım.
Hayaller, gerçekler.
Değil mi abi?
Yer altında iyi.
3-4-5 kişi toparlanmış.
Bir gezdik geldik ya.
Dünden beri Burucu'ya geldi buraya şey kahveleri buraya geldi oturdum Ali gelip aşağıda şey yapmaya başladı. Ulan batar, ulan toz mu getirin, ne yaptın?
Hüseyin abimin çadırı. Adam buraları parsellemiş resmen ya. Yayla, yayla tam yayla hava var ya.
Kamera geliyor.
Selamünaleyküm. Merhaba ablacığım.
Gel gel otur şöyle biraz.
Gel.
Annem, kız, torun, baldız.
Misafirliğe geldik. Daha sıkıntı yok. Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Hüseyin abi senin yeri ama 10 numara.
Dur.
Vallahi bayağı da büyük.
Az kenara gel Otur biraz otur ya.
Yok sıkıntı yok abi. Oturalım mı?
Anneciğim kalk hadi. Kalk da dede otursun anne.
Nazlı.
Nazlı.
Beni çekmeyin, başka bir şey istemiyorum.
Yok ya. Kamera şey mi yapıyorsun? Utanıyor musun?
Tabure vereyim baba.
Sen ne yapıyorsun ya?
Alparslan tableti bırak bir cevap ver.
Sen ne yapıyorsun?
Yağlama.
Oyun oynuyorum.
Alparslan. Oyun mu oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Şu an ufak bir gezintideyiz. Egeciğim.
Biraz daha zamanı var o balıklar gelmezse.
Afiyet olsun.
Harika ya. Of of. Bu ne Ege?
Burada biraz daha olgunluk var.
Ege bir ye bakalım şöyle bir. En doğalından. Var mı? Oo. Ege bu sana yeter. Ey yavrum benim
Hadi bakalım.
Bunlar da kantron.
be. Av.
O dedikler değil mi?
Kantron mu?
Aynen. Bu da kantron işte.
Of. Hadi yola devam.
Hadi bakalım.
Hangisi abi kantron? Egeciğim.
Kantron yağı dedikleri bu işte.
Her derde deva.
Bundan yapıyor.
Abi nasıl bunun ekşiliği ya? Vallahi var ya. Süper diyorum. Ege'ye de bir tane verdim. Ege gösterir misin? Ege Reis tadına bak bakalım. Ekşiliği harika diyorum.
Afiyet olsun bize.
Yürüyüşe devam. Abi. En sevdiğim Egeciğim.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Ta kokusu buraya kadar geldi.
Kekik.
Egeciğim en sevdiğim.
Abi hem çayı hem yemeklerde var ya.
Şunun kokusuna baksana.
İnanılmaz oluyor ya. Abi çarşıdan aldığın bunu vermiyor.
Evet.
Hiç vermiyor. Onlar herhalde abi ekiliyor, dikiliyor. Ondan dolayı bunun zevkini vermiyor.
Olduğumuz yere bakar mısın? İki dağın arasındayız.
Baksana.
Denizden 3000 metre yüksek.
Egeciğim. Rakım 2800. <clears throat> Allah var ya abi. Bir de yayla çayımızı aldık mı abi şuradan?
Evet.
Direkt obaya geri dönüş başlasın. Ufak bir gezinti yaptık. Şuna bak ya.
Abi etin içinde o kadar güzel oluyor ki.
Abi et değil ki. Hepsi her yemekte, çoğu yemeklerde harbiden bunun tadı bir başka.
Evet. Güzelmiş.
Bakar mısın ya?
Baksana.
Abi zaten şeyinden belli ya.
Evet.
Duruşuna da bakar mısın?
Çiçeğini.
Bakalım. Harbiden. Ege sana neler yapacağım bunu. Var ya. Biraz da ileride gördüm. Biraz da oradan alalım. Bir de yayla çayımızı aldık mı? Ege.
Hepsi doğal bunlar.
Bir de doğal beslenenim birisiyim yani. Tamamen. Ama Allah tabii ki de herkese önce sağlık, sıhhat versin. Oldu mu oluyor abi. Bir yıl daha kekik problemi çekmek istemiyorum. Giderken biraz daha toplayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Hüseyin abimle beraber arkadaşlar daha ne olsun. Abi her şey için teşekkür ederim. Reis. Ege Reis. İç bakalım sudan bir.
Terledim valla.
Şöyle bir kendine gel. Güzel bir yürüyüş yaptık. Su arkadaşlar çelik gibi.
Ege. Nasıl?
Buna bineceksin gezeceksin ya.
Allah var ya. Abi deptirmeyiz değil mi kendimizi?
Yok.
Ha? Sevdirir mi?
Yok, gene de yaklaşma.
<laughs> Ege az sıkıntı, çok yaklaşma ya. Ha? Yapmaz mı? Gel. Gel. Gel.
O parçalanmış.
O bak. Bak hemen arkasını dönüyor. Görüyor musun? <laughs> Depecek yere hayır vallahi. Hadi gidelim mi?
Hadi gidelim artık.
Yağmur da geliyor bak. Koyunlar da orada gece. Kuzular. Yağmur da yağmak üzere. Çadırlarımız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Bak yolun arasına şey çıkıyor.
Bak baba gidiyor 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 gidiyor. Gitti.
Direğe yakın da zaten bu dereyi taşar da benim çadırı. Yağmur bulursa yağmur dinmeden arabaya çalıştırıver eder. Çadır ta burada kalsın.
Allah. Bugün ocağın başında yengem var.
Yeni de kuzu parçalıyorlar.
Yenge her zaman balık mı yiyeceğiz?
Balık olmaz canım, ıcık da kırmızı olması lazım.
Egeciğim, yengem de yapıyor bu işi. İyi maşallah. Bu da gider burada abla ya. Ha?
Havada çileniyor. Tam güzel olacak. Ali Karaçay'dan ne yaptın? Onu da oğlum yanına.
Yağmur da ufaktan arkadaşlar çilemeye başladı.
Hava buz gibi oldu.
Gördüğünüz gibi. Şöyle gel. Oo, oo, oo. Ege havaya bak. Hava tam değişti Ali.
Balık
Gideceğiz tabii. Balığa da gideceğiz. Bugün balık arkadaşım. Kardeşim. Gel bakalım böyle. Gel. Sen de gel.
İyice çoğalsın böyle.
Benim geçen yıldan balık partnerim, kankim.
Süleyman, hadi bakalım bir şeyler söyle Ege'ye. Ne yapacağız yarın?
Yarın balık tutacağız. Balıklar tuttuktan sonra
Karatava'da da pişireceğiz.
pişireceğiz.
Garatava'da mı?
Evet.
Ne diyoruz? Garatava yansın de.
Okey.
Hadi.
Yansın.
Yansın Garatava de.
Yansın Garatava.
Hadi bakalım o zaman.
Ondan.
Yengem de yapıyor bu işi ya. Herkesin eline yakışmaz yenge, biliyor musun?
Yapar yapar.
Bu ne ki?
Allah.
Kuzu eti misin be?
Severim kestim.
Taze süt kuzusu.
Haydi bize afiyet olsun.
Sultan akşam köyde kahve içiyoruz değil mi?
Tabii.
Vallahi yağmur yağmazsa içeriz.
Yağmaz yağmaz bu havadan yeter.
Karaçaydanlığı da koyduk mu şimdi de?
Aynen. Ne yaptınız? O büyük çaydanlığı arabanın üstünde durur mu?
Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ortam süper diyorum.
Şöyle.
Enişte ne yapıyoruz şimdi?
Allah izin verirse şu an şey yapmayı planlıyoruz. Arılarımız açlığından ölmesinler diye
Ali kardeşimin arılarına bakmaya geldik.
şey planlıyoruz.
Arılarına.
Nasıl dolu birader bunun? Bu kapalı ha açık.
Enişte sende kostüm var, bizde yok.
Benim
Ne olacak?
Ön tarafında durma. Ön tarafı önünde durma.
acıyı sevmem ben.
Arkaya dolan.
Ali bir dur. Gözünü seven Ali.
Arkaya dolan, önünde durma.
Dur o zaman geliyorum. Ege.
Şu an arıların mevcut öğününü veriyoruz. Açlıktan ölmesinler diye.
Kaç günde bir veriyorsun abi?
Hava ya. Haftada bir. Havasına göre ya. Hava bulutlu olunca
Hava şartları belirliyor onu bir noktada ya. Arının kovandan çıkamayıp da kovanın içinde kaldığı zaman,
Bunu vermedin mi ne oluyor abi?
ara acıkıyor. İçine yapmış olduğu balakları alıyor.
vermediğin zaman aynı insan gibi açlık çeker, başka bir şey olmaz.
Değil mi?
Dağdan getirdiğini biriktirecek, bununla da kendini besleyecek.
İşte.
Problem o. Nasıl bir insan üç öğün yemek yiyorsa bunlar biraz açlık çekiyor ama yapacak bir şey yok. Taşıyacak.
Ali, bizim yediğimiz ballar buradan geliyor değil mi?
Aynen.
Kardeşim.
Aynen.
Ama gerçekten 10 numara kaliteli bal oluyor arkadaşlar.
Bu arkadaşlar yapıyor işte o balı.
Ama haftada bir bu şekilde
Çok çalışıyor. Ali şurayı buldum.
öğününü veriyorlar.
Kimi insan her gün veriyor değil mi enişte bunu?
Vallahi şöyle diyeyim.
Yani çoğu kişi
Yan tarafta komşular var. 200 litrelik var ileri diyor.
of.
Ali onu baksana bir şeyini açsana.
Yani şu senin verdiğin hiçbir şey.
Hortumu getiriyor.
Gerçekten hiçbir şey.
Dayıyor önüne günlük veriyor yani adamlar sadece o işi yapıyor. Ama şekeri yiyen ne kadar, balı yiyen ne kadar memnun oluyor onu bilmiyorum işte.
Enişte siz bunu yani daha çok kendiniz yemek için yapıyorsunuz değil mi?
Tabii anca ihtiyaç zaten. Kısım akrabanın ihtiyacını karşılıyor anca bizimki. Ticari bir maksadı yok.
Yani normalde arkadaşlar bu şekilde ortalama enişte 150-200 kilo vermesi lazım değil mi? Normal şartlarda bakarsan
Tabii bizimkinin geleceği 40, zorlasa 50 gelir.
50 kilo. İşte 50 kilo bu kadar kovan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Bu sene taş çatlasın 20 kilo.
Neden?
Vermez abi. Bu sene çok kötü arılar.
Lan orada.
Arkadaşlar çok böyle şeker vermediği için gün aşırı verse
Oo. 200'ü buluruz. Rahat buluruz.
200 kiloyu
Biz üşeniyoruz ya, vermiyoruz.
yani üşenmeden ziyade siz daha çok ticari anlamda değil, yani kendi yiyecek olduğu ballar çıksın yeterli.
200'ü çok ziyade buluruz.
Ali'cim bir de benim balım çıksın. Değil mi Ali?
İnşallah hep beraber bir şekilde olanı bölüşeceğiz ya.
Ya <laughs> enişte vallahi bir numarası.
Eksiği fazlası yok, olanı bölüşeceğiz.
Yani.
Bir kilo çıkarsa 250 gram 250 gram bölüşeceğiz.
Söylemen yeter. Söylemen yeter enişte.
Ne demek?
Ha, ayıp ediyorsun abi, ne demek.
Eniştem bir numara ya. Vallahi bir numara. Egeciğim şöyle yakından al eniştemi.
Teşekkür ederim.
Eniştem işini yapıyor.
Burada bir yerde birisi oğul kaçırdı.
Şu an arılara bakım var arkadaşlar.
Hangisiydi acaba? Bulabilecek miyiz? Yok.
Görmüş olduğunuz gibi.
Ha şu. Yarın sabah tok bir vaziyette güneşi de görürlerse araziye çalışmaya çıkacaklar.
Yavrum benim be. Şuna bak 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 bak.
Abi buna arı girmiş ya lan.
Ege yakından alır mısın?
Çık lan oradan. Ha diğeri.
Of of of.
Lan.
Sokacak.
Ali sokacak da. Ha koçum.
Bunu kenarından bir yerden gerek.
Dur. Dur dur.
Bu kapağı açık kalır herhalde bunu.
Çıkın oğlum bir ya. Çıkın ya. Çıkın. Kış.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Hiç elleme. Hiç elleme.
Vallahi beni sokmaz.
Hiç elleme. Beni de sokma.
He. Tedavi yöntemini sağlam uygular.
Allah.
Arılar sahibini bilirmiş. Beni sokmaz abi.
Abi ben yavaştan <laughs> yavaştan yavaştan
Yok yok sokmaz ya.
topu alayım mı?
Abi. Al.
Ustam görüyor musun ayarı? Kuva bitti. Son kovandayız. Bu bir sanat.
Ayarlı desene. Her şey ayarlı şu an.
Sen bu sistemi çözüksün abi.
Bu bir sanat.
Abi yavaş yavaş
Arkasından ağır şöyle gidelim, önünden gidip de kızdırmayalım.
Ama işte bu işi severek yapıyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Çok harika şeyler çekeceksiniz değil mi? Evet.
Motoru süreceğim.
Zaten nerede?
Sen de buradasın Hüseyin abi.
Buradayım birader, gel.
Birader bu Fatih'in dayı keyif veriyor bu.
Hoş geldin.
Bizim adam da burada ya. Şurada sağdan dolaşıyor.
Abi nasılsın?
Sağ ol birader, ne haber?
İyidir abi.
Ben bardak getireyim mi?
Merhaba abi.
Var gibi ya. Sanki 4, 8, 12 tane bardak var. Evet.
Sen ne yaptın birader?
Merhaba abi.
Lan örün ya.
2.
Merhabalaşmanın bittiği yere çök.
2, 4, 6, 8, 10. Şu an yeterli. Mustafa abi bir tane getirmen lazım abi.
Abi felaket paylaşım yapıyorsun ha.
Harun. Bir su verir misin?
Ona benim sizde. Bizim haberimiz yokmuş.
Ya.
Harmancık'ta birader bir gece bir yaptım. Yemin olsun sabah bir yürüyüşe gidelim dedik. Bir öğretmen arkadaş var.
Omuza da verseydin.
3 saat yürüyüş yaptı, 13 kilometre.
Video mu çekiyor?
Mustafa öğretmen mi?
He, şey bizim Erkuş.
Az önce buradan geçti.
Sonra buradan geçti mi?
He, az önce buradan geçti.
Nasıl buradan geçti?
Sabah tam geceye gidelim dedim.
Erkuş.
Sabaha doğru rüzgar bir çoğaldı.
Nasıl ben aramadan geçer ya?
Dedim ben herhalde bizim şey, çadırı alıp geçecek rüzgar.
Erkuş seni belanı bir
Kimi sizin dediğin şey?
Gidemedik ki.
Yaşa.
Gidemedik.
Çıkardığı da
Motor tamam çok güzel.
Tenekeyle beraber mi taşıyorsun yani?
Yaylalarına bir gittiydik Abi.
Arkadaş ortamı önemli.
Çayı kalkar mı lan?
Lavaboya gitmeye motor mu kullanırlar? Hiç manyak mısın ya?
Fazla mı yüz veriyor sıcağı? Ne oluyor? Oyun oluyor ya.
Evet, mekik geldi. Bu başka bir mekik.
Vay film artistini yakalayacağımış ha.
Vallahi. Bizim dönüş zamanı geldi. Yengecim yine döktürüyorsun.
Abi Yapalım dedik güzel şekilde.
son gider ayak.
Şimdi sen bunu yemeden geçecek misin?
Bir aç yenge de şöyle görelim bakalım ne var ya.
Bu zaten yemeden geçeceğim
Menüde ona göre gideceğim veya gitmeyeceğim.
Ya bir gece daha var.
Kuzu kavurması var.
Kuzu görüyor musun?
Allah. Yenge bir saat daha buradayız herhalde.
Bir şey oldu, ısınıyorduk ki. Fırında mıyız? Ateş yapmışlar birileri.
En kısa zamanda o videoları atacağım Sedat abi ben sana.
Tamam. Bugün burada son yemeğimiz.
Bunu yiyeceğiz. Karaçay'dan da kaynatacağız.
Ondan sonra nereye gidersen
gönül birliği yapıp ondan sonra seni uğurlayacağız.
Tamam abi o zaman.
Zaten Karaçay'dan bir hemen çayımızı da içiyoruz.
Yenge burada çok güzel ağırladın. Teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz
3 gün boyunca burada kamp yaptık. Hüseyin abim, Mehmet abim, Ali kardeşim bir gün doğmuşa kadar indi. Ve enişteciğim gelir misin?
Tabii ki de.
Gel. Şöyle yakından alalım. Heh. Eniştem de çok güzel bizi ağırladı burada. Yengeme de çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğin şey var mı kardeşim?
Her şey için teşekkür ederiz kardeşim. Yine bekleriz Allah izin verirse.
3 gün süper bir gece geçirdik. Hava gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Harika.
Hala yağmur yağıyor.
Her gün yağmur yağıyor.
Hava buz gibi. Antalya'nın 40-50 derece sıcağından kaçtık geldik. Ve eşim var. Ege Reis kameramanımız.
İnşallah seneye tekrar nasip eder Mevlam.
Ve gel Süleyman dedeme de seslenelim.
Bu sefer zaten gelirken sobalı çadırımı getir.
Öyle yap.
Yengecim çok teşekkür ederim. Her şey için. Sağ olasın. Tabii yemeden gitmek yok. Süleyman dedeye de seslenelim.
Abi merhaba.
Merhaba abi.
Aşağı taraflara yağıyor da buraya
Nasılsınız? İyisiniz? İyidir abi. Teşekkürler.
Allah'a şükür. Yiğidan'dan beri Ulan ne gitmesiymiş o?
Süleyman dede.
Gelin şuna çay içelim.
Ufaktan dönüş başlıyor.
Çay içelim de ondan sonra.
Şey yapalım.
Hop.
Yok daha gitmiyoruz.
Çay içelim de ondan sonra.
Gel şöyle.
Ya çay içelim de ondan sonra.
Süleyman dedem 3 gün bizi burada ağırladı.
He.
Kampımızı yaptık. Buz gibi havada.
Helal olsun.
Görüyorsunuz hala. Çelik gibi. Söylemek istediğin bir şey var mı amca?
Değil mi? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Safa geldiniz. Hakkım helal olsun. Siz de helal edin.
Sağ ol amcacığım. Allah razı olsun.
Olacak olan bu. Teşekkür ederim Ege.
Arkadaşlar
Ne demek abicim.
Sağ olasın.
kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ne? Bir tane de.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hayır, başka bir şey söyledin.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım.
Ha, kanalıma abi. Ha. Kanalına. Anladım.
Evet.